Marmaris Belediyesi çalışma hayatında şiddet ve tacizin önlenmesine yönelik I L O yüz doksan Tutum Belgesini imzalayarak önemli bir adım attı. Belediye Başkanı Acar Ünlü, imzanın kadınlara seçme ve seçilme hakkının veriliş yıl dönümüyle Dünya Kadın Hakları Günü'ne denk getirilmesinin ayrı bir anlam taşıdığını vurguladı. Başkan Ünlü yapılan uygulamanın amacını şu sözlerle özetledi: Çalışanlarımız için güvenli, eşitlikçi ve saygılı bir çalışma ortamı oluşturmak önceliklerimiz arasında. I L O yüz doksan Tutum Belgesi'ni imzalayarak bu yöndeki kararlılığımızı resmileştirdik dedi. Başkan Ünlü ayrıca düzenlenen farkındalık etkinliğini hazırlayan Sağlık İşleri Müdürlüğü ekiplerine de teşekkür etti. Belediye yetkilileri belgenin imzalanmasının ardından kurum içi farkındalık çalışmalarının, eğitim programlarının ve şikayet mekanizmalarının güçlendirileceğini, ihlal durumlarında ise hızlı ve etkin yaptırımlar uygulanacağını bildirdi. Belediyenin bu adımı yerel yönetim düzeyinde iş yerinde şiddet ve tacizle mücadelede örnek uygulama niteliği taşıyor.